Ne yapıyorlardı? Biz çocukluk yıllarımızda okula gittiğimizde nedir? İlkokul, ortaokul, lise hep aynıydı. Tüm öğrenciler bir göz kontrolünden geçerdi. Okul müdürünün, öğretmenlerinin gözü üzerimizdeydi. Saçın mı uzun? Allah, müdür ne yapardı? Elini alırdı. Gencin, çocuğun, öğrencinin saçlarına bir daldırırdı. Saç uzun mu? Git, tıraş ol da gel. Ders almazlardı, okula almazlardı. Herhangi bir kız öğrenci okula geldiğinde etek boyu dizde mi? Dizin biraz üzerinde mi? Git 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 git. Etek boyunu düzelt, ondan sonra gel. Gibi daha nice hadise vardı. Bazı kız öğrencilerimiz vardı. Şunu yaparlardı. Eteklerini buradan bel kısmından katlarlardı, katlarlardı, yukarı çekerlerdi. Ama okula girdikleri zaman, okula girecekleri zaman ya da hemen indirirlerdi falan yani. Böyle durumlar vardı. Vay, bizim zamanımızda bir kız öğrenci ojeyle, mojeyle, makyajla okula gidecek. Ha? Günümüz Türkiye'si çok özgür. Muhteşem bir özgürlük var. Bakınız, yaşanan her şeyi AK Parti iktidarına bağlamaya çalışan bir muhalefet var karşımızda. Benim az önce okul örneği verdiğim süreçlerde AK Parti yoktu ki ortada. Yoktu. Yoktu. AK Parti'den kaç sene önce? Bahsettiğim tarih 80'ler.